Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ne kadar da video açmıyoruz çünkü arkadaşlar böyle bazı işte sebepler oldu. Ben video açmaya çalıştım telefonumda atamadım, böyle video duruyordu nedense, olmuyordu işte, atamadım. O yüzden böyle bir shorts yayınlıyorum. Ve bugün seninle bir çikolata deneyeceğiz. Çikolatanın adı, buyurun göstereyim. Şu ne okunuyor? Shogetin ve yazıyor, ters yazıyor kamerada işte. Shogetin. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Şimdi asayım bir. Asayım. Asamıyorum. Asayım. Bu arada eskiden yemiştim bunu. Ama başka aroma meyvesiydi. Bu sütü sanırım. Evet, süt. Açtım, şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bir tane alayım. Görsel suyu işte. Çikolata bu. Şimdi yiyorum. 10 üzerinden puanlayacağım. 10. Arkadaşlar yedim biraz ve ilk de biraz kötüydü ama biraz yedikten sonra güzel geçiyor tadı. 10 üzerinden 7 veriyorum. 7,5. Evet. 7 veriyorum, 7. Ama bugünkü short videomuz diyelim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.